Harry Potter hakkında en azından ilk kitabı okuduysanız muhtemelen genç büyücünün yanlışlıkla büyük bir yılanı kafesinden çıkardığını hatırlarsınız. Aslında bu dünyanın en büyük yılanlarından biri olan boa yılanıydı. Bu türün dişleri 4,2 metre uzunluğa erişebilir ki bu Londra'daki ünlü kırmızı otobüslerin uzunluğunun yaklaşık yarısı kadardır. Bu yılan tarihte hem günümüzdeki dillerde hem de bilimsel Latince'de tamamıyla aynı isimlendirilen iki hayvandan biridir. Diğeri ise kötü şöhretli Tyrannosaurus Rex'tir. Pek çok zehirli olmayan büyük yılan gibi boa yılanı da güneşte hiçbir şey yapmadan uzanmayı seven huzurlu bir devdir. Avlandığı sırada bile avı saldıracağı menzile gelene kadar beklemede kalmayı tercih eder ve sonra saldırır. Sarı anakonda da dev yılanların boa türüne aittir ancak az önce bahsettiğimiz türe hiç benzemez. Bu yılanın uzunluğu 4,5 metreye ulaşır. Mesela Shaquille O'Neal'ın omuzlarına kendisinden bir tane daha koyduğunuzda ancak bir sarı anakonda boyuna ulaşabilirsiniz. Ama bu yılan tabii smaç basamaz. Bu canavarın yavaş ama esaret altındayken saldırgan olduğu biliniyor. İnsanların çevresinde olmayı sevmiyor ve hareketleri tahmin edilemez olabiliyor. Sarı anakondalar yalnızca Güney Amerika'da bulunabilir ki buna çok memnunum ve çoğunlukla nehir bölgelerinin sığ sularında yaşarlar. Aslında bilimsel adı olan Eunectes bile Yunanca'da iyi yüzücü anlamına gelir. Ancak bu yılanlarla ilgili uğursuz bir durum var. Bu yılanın kendi türünü de yediği biliniyor. Bu bir çeşit yılan geri dönüşümü gibi ama bunun hangi sıklıkta olduğunu kimse bilmiyor. Yeşil anakonda sarı renkli kız kardeşinden biraz daha uzundur. En uzunları 5,2 metreye ulaşır ancak aynı zamanda çok daha ağırdır. Boyunun 1,5 katı kadar büyük bir pitonun ağırlığında olabilir. Yeşil anakondalar hakkında ilginç olan şey ise pek çok insanın bu türün tüm yılanlar arasında en uzun ve en ağır yılan olduğuna inanmasıdır. Oysa bu gerçek olmaktan uzaktır. Anakondaların yaşadığı tüm bölgelerde bu yılanların maksimum uzunluğunun 2 katına hatta 3 katına ulaştığına dair söylentiler dolaşır. Ve bu söylentiler hala devam etse de 1000'den fazla yeşil anakonda türünü inceleyen bir bilim insanı çalışmalarında bu türde 5,2 metreden daha uzun bir yılan olamayacağını açıkça belirtmesine rağmen sanırım insanlar efsanelere inanmayı seviyor. Birmanya pitonu dünyanın en büyük yılanlarının en büyük altısından biri. Kendinizi bir gün Güneydoğu Asya'daki bir tropikal bataklıkta bulursanız çevrenize dikkat etseniz iyi olur. Birmanya pitonları böyle nemli bölgelerde dinlenmeyi severler ve kahverengi renkleri yüzünden fark edilmeleri zordur. Bu çok büyük olmalarına rağmen böyledir. Bu yılanın uzunluğu neredeyse 5,8 metreye ulaşabilir ve birinin ağaçtan sarkmış halde gözünüzün içine şefkatle bakıyor olduğunu gördüğünüzde çok korkmamaya çalışın. Bu pitonların ağaçların dallarına tırmanmak ve aşağı sarkmak için kavrayıcı kuyrukları vardır.
Ama belki de onunla karşılaşacağınız en umulmadık yer burma pitonlarının yasa dışı bir şekilde evcil hayvan olarak getirildiği ve bazılarının kaçıp çoğaldığı Florida olurdu. Tahminler bu hayvanların sayısının 100.000 olduğunu işaret ediyor. Orman Çocuğu filmindeki Kaa'yı hatırlıyor musunuz? Pekala, şimdi onun prototipi olan Hint pitonuyla tanışın. İsmine rağmen bu yılan sadece Hindistan'da değil, Pakistan'da ve hatta Çin'de bile bulunabilir. Bu yılan gerçekten çok büyüktür. Uzunluğu 6,4 metreye ulaşır. Zürafaları ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. İşte bu yılanın boyu tam olarak zürafaların boyu kadardır. Hint pitonları da nemli ortamları tercih ederler. Ancak sarı anakondaların aksine kuru topraklarda da kolayca kendilerine yuva bulabilirler. Yavru bir piton yumurtasından çıktığında neredeyse savunmasız bir haldedir. Beslenmesi ve korunması için annesine muhtaçtır. Ancak birkaç gün sonra bağımsızlığını ilan eder ve 2 yıl içinde bir yetişkine dönüşür. Bu hayvanların çiftleşmeleri ise gerçekten dokunaklıdır. Erkek piton dişinin etrafına dolanıp onu sarmalar ve tam gelişmemiş bacaklarıyla onun sırtına masaj yapar. Evet, bu yılanın bacakları vardır. Ametistin pitonu veya daha az şiirsel ismiyle ovma pitonu yumuşak ve nazik bir devdir. Papua Yeni Gine ve Avustralya'da bu pullu güzellikten daha büyük yılan yoktur. Guinness Dünya Rekorları tarafından kanıtlandığı üzere 7,3 metreye kadar büyüyebilir ve 90 kilogramlık ağırlığıyla komşusu kangurudan daha ağır olabilir. Ovma pitonları oldukça meraklı hayvanlardır. Bazen Avustralya'daki insanların evlerinde dolaşırlar ancak çoğunlukla insanlara zarar vermezler. En sevdikleri avları çok daha küçüktür. Su içmek için derelere gelen kemirgenleri, yarasaları ve kuşları avlarlar. O zamana kadar pitonlar sessizce avlarını bekler. Çıngıraklı yılanlar gibi bu zehirli olmayan yılanın da ağzının çukur kısmında ısı sensörleri vardır. Bu sensörler akşam yemeğinde yiyeceği sıcakkanlı hayvanları daha iyi görmesini sağlar. Afrika kaya pitonu cinsinin hayatta kalan yalnızca 11 türünden biridir ve ikinci en büyüğüdür. Bu devasa kahverengi yılanın uzunluğu 7,6 metreye kadar ulaşır ve ağırlığı neredeyse dev bir panda kadardır. Ve listemizde daha önce bahsettiklerimizin aksine beslenme konusunda çok ciddidir. Bir kaya pitonu bir antilopu yakalayıp onu olduğu gibi mideye indirebilir. Soğukkanlı timsahlar bile bu canavardan korkarlar. Çünkü o onların türünden birini de kolayca yutabilir. 1958 yılında bir zoolog bir Afrika pitonunun midesinde 1,2 metre uzunluğunda genç bir Nil timsahı bulmuştur. İnanması zor ama bu doğru. Bu yılan memleketinde saygı ve korkuyla karşılanır. Ama aslında insanları yemeye pek hevesli değildir.
Son olarak ağlı piton dünyanın en uzun yaşayan yılanı olarak ilk sırada yer alır. Bu türün en büyük örneği 2011 yılında Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. Bu hayvanın uzunluğu 7,68 metre ve ağırlığı ise 160 kilogram olarak ölçülmüştür. Bu yılanın adı Medusa'ydı ve Missouri, Kansas City'de bir hayvanat bahçesinde yaşıyordu. Yetişkin bir ağlı piton bir insanı olduğu gibi yutacak kadar büyüktür ve bazen bunu yaptıkları bilinmektedir. Ancak bu yılanlar çoğunlukla huzur içinde ve çok fazla hareket etmeden uzanmayı tercih ederler. Birçok pitonun tam yetişkin kuzenlerinden çok daha küçük cüce boyutunda olanları vardır. Ama ilginçtir ki ağlı pitonların da süper cüce formunda olanları mevcuttur. Bunlar evcil hayvan olarak beslenirler ve en fazla 2,4 metreye kadar uzarlar. <laughs> Bu çok daha küçüktür ama bu yine de ortalama bir insandan daha uzun oldukları anlamına gelir. Şu ana kadar hayatta olan yılanları ele aldık. Peki ya şimdiye kadar bilinen en büyük yılanlara ne dersiniz? Bunlardan biri neyse ki yaklaşık 40 milyon yıl önce nesli tükenmiş dev bir yılan olan Gigantophis'ti ve 2009 yılına kadar bu yılan dünya tarihindeki en büyük yılan olarak kabul ediliyordu. Bu yılanın tahmini uzunluğu 10,7 metreye ulaşıyordu. Bu türden iki yılan bir kriket sahasını kaplayabilirdi. Gigantofis bugün kumlarla kaplı olan Sahra Çölü ve Mısır'da yaşıyordu. O zaman bu bölge denizdi. Bu yüzden bu yılanlar su yılanıydı. Aynı zamanda bu tür bir piton veya boa değildi ve şu an maalesef tamamen soyu tükenmiş olan başka bir yılan ailesine aitti. Ancak şimdiye kadar var olduğu bilinen en büyük yılan resmi olarak Titanoboa'dır. Bu yılanın fosilleşmiş kalıntıları 2009 yılında Kolombiya'da keşfedilmiş ve ölçülmüştür ve bu o dönemde büyük bir sansasyon yaratmıştır. Bu devasa yılan kesinlikle destansı bir boyuta ulaşabiliyordu. Yılan 12,8 metre uzunluğuyla bir tır kadar büyüktü ve ağırlığıysa bir tondan fazlaydı. Bilim insanları bu tür bir yılanın en vahşi hayvanları bile ağırlığıyla tek başına kolayca ezebileceğine ve uzunluğunun orta boydaki dinozorları kolaylıkla kucaklamasını sağlayacağına inanıyor. Ancak bu yılanın asıl beslendiği şey suda yaşıyordu. Titanoboa balıktan başka hiçbir şeyi sevmiyordu. Aynen, <laughs> yaşasın deniz ürünleri. Titanoboa da 2012 yılında ünlüler arasındaki yerini aldı. Smithsonian kanalı bu yılan hakkında bir belgesel yayınladı ve Titanoboa tabii ki canavar korku filmleri de dahil olmak üzere birçok filme ilham kaynağı oldu. Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.